Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok lezzetli tatlı tarifi paylaşıyor olacağım. Bu tatlı hem şerbetli hem muhallebili. Un kullanmadan yapmış olduğum Kıbrıs tatlısının lezzetine bayılacaksınız. Tarifim tam ölçülüdür ve garantilidir. Yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Sizleri daha fazla bekletmeden tarifime geçiyorum. Herkese iyi seyirler. Tatlımız 3 aşamadan oluşuyor. İlk önce şerbeti hazırlıyoruz. Tencerenin içerisine 2,5 su bardağı toz şekerini koyuyorum. 2 su bardağı soğuk suyu ekliyorum. Tarifimde kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü 200 mililitre. Ocağımızın altını yüksek ateşe getirerek açıyoruz. Kaynayıncaya kadar da arada bir karıştırıyoruz. Şerbetimiz kaynamaya başladı. Ocağımızın altını orta ateşe getiriyoruz. 10 dakika boyunca şerbetimizi kaynatıyoruz. 10 dakikanın sonunda şerbetimizin kıvamı oldukça güzel oldu. Şerbeti şöyle bir karıştırıyorum. Son bir dokunuş yapacağız. İçerisine bir paket vanilyayı ekliyorum. Vanilyanın şerbetle güzelce karışmasını sağlıyorum. Şerbeti alıyorum. Tamamen soğuması için kenara koyuyorum. Kek harcımızı hazırlıyoruz. 4 adet oda sıcaklığında bekletmiş olduğum yumurtayı çırpma kabının içerisine koyuyorum. Daha sonra içerisine 1 su bardağı toz şekerini koyuyorum. Mikser yardımıyla şeker ve yumurta köpük köpük oluncaya kadar karıştırıyorum. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz, abone olarak beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Harcımızın kıvamı oldukça güzel oldu. İçerisine 1 su bardağı çiçek yağını ekliyorum. Bu arada karıştırmaya devam ediyorum. Sıvı yağını koyup şöyle bir karıştırdıktan sonra mikseri artık içerisinden çıkartıyorum. Bu aşamadan sonra spatula ile karıştırarak devam edeceğiz. Spatula yardımıyla kenar kısımlarını şöyle bir toparlıyorum.
Daha sonra içerisine 1 su bardağı galeta ununu ekliyorum. 1 su bardağı ince kıyılmış cevizi koyuyorum. 1 su bardağı Hindistan cevizini koyuyorum. 1 paket kabartma tozu, 1 paket de vanilyayı koyuyorum. Malzemelerin hepsini alttan yukarıya olacak şekilde yavaş yavaş hareketlerle karıştırıyorum. Bu aşamada galeta unu yerine bayatlamış ekmeklerinizi rondodan geçirerek de kullanabilirsiniz. Öyle de yaptığınız zaman gerçekten çok güzel ve çok lezzetli oluyor. Kıvamının tam olarak böyle olması gerekiyor. Dikdörtgen borcamımızın taban kısmını biraz yağladım. Harcımızı bunun içerisine boşaltıyoruz. Bu arada fırınımızı 170 derece alt üst ayarı açtık. Hazırlamış olduğumuz harcımızı daha önceden ısıtmış olduğumuz fırınımıza götüreceğiz. Harcın hepsini tepsiye koyduktan sonra spatula ile eşit olacak oranda yayıyorum. Fırına götürmeden önce birkaç kere de tezgaha vuruyorum. Böyle yaptığınız zaman hava kabarcıklarını da gidermiş olursunuz. Daha önceden ısıtmış olduğumuz fırınımıza götürüyoruz. 35 dakika boyunca kontrollü olacak şekilde pişiriyoruz. Bu aşamada kürdan testi de yapabilirsiniz. Tatlının içerisine kürdanı batırıyorum, çıkartıyorum. Herhangi bir hamurlaşma yok, piştiği anlamına geliyor. Fırından çıkartır çıkartmaz ilk sıcağı geçtikten sonra buz gibi soğumuş olan şerbetimizi ekliyoruz. Bu aşama çok önemli. Tatlınızın ılık, şerbetinizin buz gibi soğuk olması gerekiyor. Aksi halde hamurlaşma olur. Bu şerbetiyle beklerken biz de üzerine koyacağımız muhallebiyi hazırlıyoruz. Tencerenin içerisine 5 yemek kaşığı buğday nişastasını koyuyorum. Mısır nişastası da ekleyebilirsiniz, fark etmez. Daha sonra içerisine 1 su bardağı toz şekerini ekliyorum. Muhallebimizin kuru malzemelerini şöyle bir karıştırıyorum. Bu tarifim için 1 litre süt kullandım. Sütü koyarken ilk önce bir kısmını koyuyorum. Azar azar eklediğiniz zaman nişastanızda topaklanma olmaz. Biraz koyuyorum, karıştırıyorum.
Güzelce karıştığından emin olduktan sonra kalan sütü de ekliyorum. Ocağa götürmeden önce şöyle bir karıştırıyorum. Muhallebimizi ocağa götürüyoruz. Ocağımızın altı yüksek ateşte karıştırarak pişiriyoruz. Bu aşamada kesinlikle karıştırmayı bırakmayın. Aksi halde topaklanma olur, tencerenizin tabanı da tutabilir. Tatlımızın kenar kısımları çok hafif ısınmaya başladıktan sonra içerisine bir tatlı kaşığı tereyağını koyuyorum. Margarin de koyabilirsiniz, fark etmez. Karıştırarak pişirmeye devam ediyorum. Tatlımız kaynamaya başladı. Ocağımızın altını bu aşamada orta ateşe getiriyoruz. Bir dakika boyunca karıştırmayı bırakmadan orta ateşte pişiriyoruz. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca Binnur'un Mutfağı YouTube kanalımda birbirinden güzel diğer tariflerim var. Onlara da göz atmayı sakın unutmayın. Muhallebimizi ocaktan alıp başka bir kabın içerisine koyuyorum. Burada daha çabuk soğuyacak. Üzerinin kabuklanmasını istemediğimiz için arada bir de mutlaka karıştırıyoruz. Bu tatlı gerçekten çok güzel ve çok lezzetli oluyor. Birkaç tane püf noktası var. Sizlere tavsiyem bu püf noktasına uyarsanız güzel tatlı elde etmiş olursunuz. Muhallebimizi arada bir karıştırarak soğuttuk. İçerisine bir paket krem şantiyi ekliyorum. Mikser yardımıyla 4 dakika boyunca güzelce karıştırıyorum. Bu arada bu tarifimde kullanmış olduğum bütün malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte paylaşıyor olacağım. İsterseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Muhallebinin kıvamı oldukça güzel oldu. Kenar kısımlarını spatula yardımıyla toparlıyorum. Daha önceden şerbetlemiş olduğumuz tatlımız da bayağı soğudu. Onu da artık dolaptan çıkarttım. Muhallebinin hepsini üzerine boşaltıyorum. Daha sonra spatula yardımıyla eşit olacak oranda yayıyorum. Yaydıktan sonra dolabımıza koyacağız. 4-5 saat sonra buzdolabından çıkartacağım. Tatlımızı buzdolabına götürüyoruz. 4 saatin sonunda dolaptan tatlıyı çıkartıp servis için hazırlıyorum. Üzerine biraz Hindistan cevizi serpiştiriyorum. Hindistan cevizi oldukça lezzet katıyor.
Bıçak yardımıyla porsiyonluk olacak şekilde kesiyorum. Bu aşamada küçüklüğünü, büyüklüğünü kendi göz zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Her parçanın üzerine biraz da ceviz koyuyorum. Sizlere bir de tadına doyamayacağınız Kıbrıs tatlısının iç dokusunu göstermek istiyorum. Hem şerbetli hem muhallebi olan bu tatlı gerçekten çok güzel ve çok lezzetli oldu. Bu tatlıyı çaylarınızda, günlerinizde ne zaman canınız tatlı isterse gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Yapımı oldukça kolay, lezzeti muhteşem. Kıbrıs tatlısı tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Siz bu leziz tatlının son halini seyrederken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.